Nereden buluyorsunuz bu bilgileri de? Kesin internetten araştırmış bunu soran arkadaş, Google'dan. Beta HCG'nin 48 saat içerisinde %66 ve üstü artması diye okumuş belli ki. Kendisininkini hesaplamış %60. %60 %66 değil ama bunlar ortalama değerler. Yani internetten okuduğunuz bütün o bilgiler, beta HCG mesela 1000 diyelim, 48 saat sonra 2'ye katlamasını biz bekliyoruz. 2000 olmasını bekliyoruz. Ama %66'nın üzerindeki artış kabulümüzdür. Yani 1662 çıktı beta HCG'n, kabulümüzdür. Sen kendin hesapladın, %60 artmış, 1600 olmuş. Yeterli değil o zaman diye düşünüyorsan hemen o mouse'u bir kenara bırak, tableti yere koy, sakinleş. Gebelik böyle bir şey değil. Çok okumayın Google'ı filan. %60 da yeter yerine göre. Ben öyle çok plato çiziyor gibi gidip de beta HCG'nin 1000, 1500, 1200, 1600, 1800 civarında gidip de böyle sağlıklı gebelik gelişen de gördüm. Beta HCG katlaya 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 gidiyor, tak diye bir anda düşen gebelik de gördüm. Bebek kalp atışını görene kadar biz bir kadına gebe demeyiz. Nedeni budur. Yani beta HCG ile karar verilmez ona.